Açalım sorumuzu. İçerisinde bir int, bir double, bir float eleman olan bir yapı tanımlayın. Hemen tanımlayalım. Struct ya da önce soruyu bir devam edelim. Bu elemanların bellekte kapladıkları alanların toplamı bu yapıdan türetilen bir nesnenin kapladığı alana eşit midir? Sorusunun cevabı bulan programı oluşturunuz. Struct boyut diyelim. Int a, float b, double c diyelim. Main kısmına gelelim. Cout yapının boyutu. Hemen size of geliyor aklımıza. Size of boyut. Yapının adına girdik. End line diyelim. Cout elemanların toplam boyutu size of int artı size of float artı size of double. End line diyelim. Çalıştıralım. Evet. Neymiş? Kapladığı alanı eşitmiş. Sorumuzun cevabı eşit arkadaşlar. Yapının boyutu 16. Yani boyut struct'ımızın boyutu 16. İçindeki elemanların toplam boyutu da 16. Bu size of'un kullanımını gösteren bir örnekti arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde bitirelim. Şöyle alayım. Soru 4.